Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım kırmızı kulaklığı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bu kırmızı kulaklığı ben forumdan aldım. Hafta sonu forumdan aldım. Alırken de zevkle aldım. Güzel bir tane kablolu, şöyle kablolu kulaklık. Bu forumlarda forumda satılıyordu ama kaç T L olduğunu unuttum, bilmiyorum. Unuttum yani. Bu güzel bir kulaklık. Bir de bunun bu kulaklığın şöyle bir özelliği var. Bu kulaklığı alıp şöyle falan çekiyorsunuz. Şuraları böyle yumuşak olduğu için hiç kırılma ihtimali yok. Şöyle falan yapsanız kırılma ihtimali yok. Bunun grisi de var. Sadece kırmızısı yok. Mesela arkadaşlar alıp bakın böyle takabilirsiniz. Böyle. Şöyle de takabilirsiniz. Güzel oluyor. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Dışarılarda geziyorsunuz. O zaman kulaklığı alıp e, takıp bunu takıyorsunuz. Şu ucunu da telefona takıyorsunuz. Telefonu cebinizde ya elde tutabilirsiniz ve de şarkı dinleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. Bakın şurada şöyle bir şey çıkıyor, düğmeli. Şöyle düğmeli falan bir şey çıkıyor. O da videoyu açıp kapatma arkadaşlar. Ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kablonun şu uç, şuradaki uç tarafını şuradaki delikleri takıyorsunuz. Bakın böyle iki tane delik çıkıyor, bir tane, iki tane. Oradan bir tanesine takarsınız. Şu da telefona geçirme şeyi. Size mesela müzik dinleyebilirsiniz. Bir de şu tarafları var. Bu taraflarıyla mesela çok mu büyük size olmuyor mu? O taraflarınızdan kendi kafanız, kafanıza göre üç küçük çocuklara göre yapabilirsiniz. Böyle takabilirler. Şöyle yapabilirler. Tabii siz bunun kablosu, kablolu olanını almak istiyorsanız o kablolu olanı ben bilmiyorum. O da vardı ama ben onu şey almadım. Bunu tercih ettim. Bu kırmızı renk güzeldi diye. Evet, bir de böyle kablolar var. Böyle takarsınız. Bakın böyle takarsınız. Bir de mesela kulaklıkla şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela kardeşiniz uyuyor, siz onun yanındasınız ama onu gürültü etmek istemiyorsunuz. Zaten etmemeniz gerekir. O zaman kulaklığı alıp telefona veya tablete takabilirsiniz. Şu uç Şu bir dakika, şunu da telefona veya tablete takabilir. Şu diğer ucunu da kulaklığa takarsınız ve hiç kimseyi rahatsız etmeden dinleyebilirsiniz. Evet, böyle bir güzel bir kulaklık. Peki sağ solu nasıl düzgün sağ sol takacağımız diyorsanız, şurada iki şeylerden bir şey çıkıyor. L var. L, R diye şeyler çıkıyor. Şuradaki R, şuradaki de L. Oradan bakarak sağ sola alıp böyle takabilirsiniz. Ben bunu takarken şu ucunu L'ye takıyorum. Siz benim gibi L'ye de takabilirsiniz. R'ye de takabilirsiniz. Böyle bakın. Bunu şöyle takarsınız. Şöyle geçirirsiniz. Ya, tablete falan kulaklığa böyle alır takarsınız şöyle. Olur. Böyle güzel olur. İki tanesinden bir tanesine takabilirsiniz. Güzel bir kulaklık. Tercih ederim herkese. Böyle güzel. Herkes için kullanılabilir bir kulaklık. Güzel. Rengi güzel. Sesi gelir. Güzel, kırılmaz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.